Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle çikolata channel yapacağız.
Bugün sizlerle birlikte çikolata challenge yapacağız. Burada çikolatalarımız var.
Evet.
Bir tane dankek var ama. Öncelikle isterseniz başlayalım. Şimdi öncelikle hmm, kim başlasın? Taş kağıt makas yapalım.
Önce bir çikolatalarımızı gösterelim bence.
Dido.
Dido, meyveli Dido.
Albeni. Dankek.
Metro.
Beyaz çikolata gofret.
Metro.
Metroyu da çok seviyorum. Ben tüm çikolataları seviyorum.
Ve kaybeden.
Limon.
Oo, en güzeli bu bence.
<laughs> İlk hediye kuzenimiz var. O kabuğuyla yiyor limonu yani. O kadar çok sever.
O derece seviyor yani.
Kabuğuyla da yiyor. Ha, ben gördüm.
Masamız niye görünmüyor? Şöyle göstereyim.
Evet, tam göründü. Koyabilirsin. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben kim başlasın?
Bu arada başlamadan önce ben bir şey göstereceğim.
Taş kağıt makas.
Az önce biz oyun hamuru yaptık.
Oyun hamuru yaptık. Videomuzu da izleyebilirsiniz. Ben bu.
Bu videoyu izliyorsanız onu da kesinlikle izlemelisiniz. Şöyle göstereyim.
Aynen arkadaşlar.
Oyun hamuru yapımı yazarsanız.
Oyun hamuru yapımını yazarsanız çıkar.
Aynı bu yerde yaptık hatta. Yani aynı şekilde böyle bir şey az önce çok güzel oldu.
Böyle.
Bakar mısınız?
Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım. Öncelikle kim başlasın? Taş kağıt makas yapalım.
Çikolatalarımızı kaba koyuyoruz. Evet.
İlle çikolata değil.
Taş.
Taş, kağıt, üçte biter.
Evet.
Taş, kağıt, makas.
Evet.
Evet. <laughs>
O elim yaraydı beni ya. Benim dur yapma.
Tamam. Bir, iki. Ay bir, sıfır.
Bu arada kendimizi tanıtalım. Duru, Sedef, Öznur.
Özür. Hadi bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Oo, iki, iki, sıfır. Her ihtimale karşı ben kazanabilirim. Taş, kağıt, makas. Hep ben.
O kazandı.
üç sıfır.
Evet kazandı.
İlk ben kimin başlamasını istiyorum?
Ama belli olmaz bu işler. Limonun kimin yiyeceği hiç belli olmaz.
Önce ben ben sen bana önce şey herhangi bir tane çikolata ver, tamam mı?
Tahmin etmeye çalışacaksın.
Hı hı.
Böyle olmaz ama gözünü almamız lazım.
Bir şey olmaz, kalsın böyle.
Tamam ben tutarım gözünü yerken. Önemli değil.
Ver. Nerede?
Dur. Bir parça bölüyoruz şöyle.
Kapalı. Öyle. Kokusundan anladım.
Ne? Ah, ne?
Metro.
Evet. bir sıfır.
Mm-mm.
Ben de kapatıyorum. Kapattım.
Hmm. Acımasız olmayalım.
Hemen anlarım. Beni kandıramazsınız.
Aç ağzını.
Pancake.
<laughs> Aynen öyle. O çok basitti. Bilsin diye yapmıştım. Kapatıyorum.
Hatta <laughs> ben aynı şeyden yine verebiliriz değil mi Duru?
Ya olmaz. Al dene.
Evet.
Hmm, yiyeceğim. Çok severim. Ama. Hmm.
İki bir.
Görüşürüz.
Devam ediyoruz.
Kapa gözünü.
Isırma Duru, kopar. Birlikte yiyoruz şu an işte şurada.
Kapa.
Bu arada da yiyoruz yani. <laughs>
Kapa kapa. Kapa.
Benim sana sorduğum şeyi sorabilirsin ama onda sıkıntı yok.
Yok yok olmaz.
Olur Duru. Mesela bunları sen bana... Ben sana...
Gösterme, bakma bakma.
Bakmıyorum. Bunları ben sana sormuş olabilirim ama sen bana sormadın.
E kapa gözünü, gördün ama.
Anladın mı? Mesela Dankek'i de ben sana sormadım. Meyveli metro.
Değil. Metro değil. Dido.
Ay her neyse.
Olsun.
Karıştırdım ama meyveli dedim sonuçta.
Bakacağım tadına. Hmm, güzelmiş.
Okey okey.
Ben de bir iki üç.
Kapat gözünü.
Kapalı.
Kapat gözünü.
Aa.
Kapat. Vereceğim.
Kapalı.
Koparıyorum sadece şu anda. Aç ağzını. Ne?
Neden?
<laughs>
Dido mu verdin? Dido.
Bir şey daha var içinde.
Meyveli, çilekli.
Hayır, iki şey verdim.
Ne verdin?
Dido ve bir şey verdim. Ha, ne verdim?
Dankek.
Evet, üç iki devam ediyoruz.
Ama çok kötü tadı.
<laughs> Şuna bak, bana bunları sormadın, bir de bunu sormadın.
Aynen, hadi kapa gözünü. Kapa kapa.
Aç ağzını. Aa, elim. <laughs>
Bu ne be, küçücük bir şey verdi. <laughs>
Olabilir. Biraz daha mı vereyim?
Dido ay, şey diyeceğim. İsmini unuttum şu anda. Gözümü açıyorum. Verdim çünkü. Metro ve al, al, al beni karışımı.
Aynen öyle. Üç üç mü? Aynen. Kapattık.
Hı. Bir dakika.
Aa.
Bir de al beni.
Al beni dedin.
<laughs> Şakasına dedim. Seni şaşırtma amaçlı ama şaşırmadı. <laughs> Aç.
Ne?
<laughs>
Ne?
Söyle Duru hadi hangileri?
Al beniyle Dido.
Bir şey daha var.
Ne?
Bir şey daha var. Bunu bil.
Dankek.
Dıt dıt dıt.
Ne?
Ve Duru yanar. Metroda vardı. Duru bir eksiye düştü ve iki iki devam ediyoruz.
Kapa gözünü. Kapa gözünü.
Bu arada bir şeye bakmam lazım. Kaç dakika kalmış?
Sekiz.
Oh, sekiz dakikaya çıkmışız. Hızlı olalım lütfen. Bütün çikolatalar bitince bitiyor. Yani ben bunu bilirsem kazanıyorum.
Hı.
Evet. Duru da bir sonrakini bilemez. Yani ben bunu bilemezsem sonrakinde Duru bilirse o kazanıyor. Ve en güzel sahne limon yeme sahnesi.
Hı.
Ham Duru ham. Hadi.
At. Aa!
Tam bir şey olmaz. Alırız sonra.
Ne ya? Hı.
Aa.
Allah.
Hadi be Duru. <laughs> Ya.
<laughs> Düşürdün yere. Pis.
Niye ben beyaz çikolata var.
Dur. Aa, bu da vardı.
Beyaz çikolata var.
Hı. Başka.
Ne var?
Albeni var.
Başka?
Bir de Dido var.
Dın dın dın.
Neydi?
Dan keki unuttum bir tek. <laughs>
Ama ayrıldığını diyemezsin.
Yanlış.
Bir tane daha var demen lazımdı.
Bir tane daha var işte, ne fark eder?
Olmadı bu bence çünkü bir tane daha var demesi lazım. O yüzden tekrar yapıyoruz.
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Yalan atma, öyle bir şey yok.
Hayır, ben dedim ki sana bir tane...
Öyle bir şey yok.
Bak ben dedim ki sana bir tane daha var dedim. Sen de Dido dedin, o zaman yandın.
Hayır, hayır, yanlış yapma, yalan atma. Eşitiz şu anda üç üç. Yok işte dört dört, ben de. Kapattım.
Tam dur, yandın sen Duru.
Hayır, daha yanmadım, yalan atma değil mi arkadaşlar?
Hayır, o anlamda demiyorum.
Yalan söylüyor değil mi arkadaşlar?
O anlamda demiyorum Duru. Kapatır mısın gözünü?
Bak. Aç. Hmm. Aa.
Tam vereceğim be. Saldırma. Aç ağzını. Aç ağzını.
Aa. Aa.
Hangilerinden var? Söyle bakalım.
Metro var.
Metro mu?
Dido.
Evet. Var, metro var.
Dido.
Dido da var, evet.
Bir de Dankek. Değil mi?
Dın dın dın. Hepsinden vardı.
Neydi? Ne?
<laughs> Hepsinden vardı.
Haksız.
Ve sıra bende.
Hadi aç.
Hala aynı. Eşitiz. Bunu ben kazanırsam ben kazanırım.
Ya ben bunu yiyeceğim. Ben yiyeceğim. Çok seviyorum.
Tamam hadi.
Hoppa. Hmm. Görkem.
Hadi. Hızlı biraz.
Hızlı oluyor.
Dakik olalım lütfen. on dak- on beş dakikaya geçmemesi lazım. Bence. A, a.
Dur be.
Hadi be Duru. Çok yavaş oluyorsun sen.
Aç ağzını. <laughs>
Aha.
Ne?
Ne var?
Metro. Ha.
Bunlar vardı.
Evet. Ha.
Bundan da çok az bir şey vardı.
Hı.
Bunlar yoktu.
Yanlış.
Yoktu ama.
Bir tane malzemeden beyaz çikolata vardı. Yeminle vardı.
Şaka mı ya, yok.
Vardı. <laughs>
Tam aç ağzını Duru. Ve kapat gözünü.
Hadi. Aa. Hı hı.
Vereceğim.
Hızlı.
Aha.
Kek var.
<laughs> Yes.
Metro var.
Yes.
<laughs> Dido var. Mı yok.
Ben bir şey diyemem.
Beyaz çikolata var. Yok. Ya düşünemedim, anlayamadım onu.
Söyler misin ama? <laughs>
Allah benim mecburen Dido diyeceğim.
Şimdi abartı yine.
Allah, hayır ya.
Ya ben de.
Aç.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Biraz beyaz çikolata.
Hı hı.
Biraz da bundan.
Hı.
O kadar.
Dın dın dın. Dankek de vardır içinde. Dankek de vardır içinde. Eşitiz oldu.
Şaka mı ya? Yine yanıldım. Aç gözlerini.
Aç gözlerini mi? Aa, açtım gözlerini.
Açar mısın Duru?
Aa.
Şundan da, şundan da.
Aa. Nasıl ya? Beyaz çikolata.
Evet.
Bir de Dido. Yok. Bir de dankek mi? Yok, dankek hiç yok.
<laughs> Sadece metro ile beyaz çikolata vardı.
Değil mi? Öf.
Bitmiyor, şaka mı ya?
Bir dakika var.
Şaka şaka. Dido da vardı.
Tamam ben.
<laughs> Ve ben yandım. Limon bana geldi.
Limon yeniliyor. Aç ye.
Direkt yiyeceğim.
Nasıl?
Çok güzel, ben seviyorum. Tamam.